Süleyman Demirel Üniversitesi Teknoloji Kulübü tarafından geliştirilen ve Avrupa Birliği Ulusal Ajans tarafından kabul edilen Teknolojiyi Uzak Köylere Taşıyoruz isimli proje köy okullarına taşındı sevgili izleyiciler. İlk adres Senir Kasabası İlkokulu oldu.
Okulda işçi gibi çalıştılar.
Elektrik. O prizi sökebileceğiz mi?
Elektrik hatlarını yenilediler.
Aynı renk değil. Zaten bizde kablolar üçlü kablo var. Bizim bu içeride kullanacağımız kablo üçlü. Biz bunun iki tanesini takacağız. Bir tanesini buraya takın, bir tanesini buraya takın.
Süleyman Demirel Üniversitesi Teknoloji Kulübü tarafından geliştirilen ve Avrupa Birliği Ulusal Ajans tarafından kabul edilen Teknolojiyi Uzak Köylere Taşıyoruz isimli proje köy okullarına taşındı. İlk adres Senir Kasabası İlkokulu oldu.
Kablomuzda sıkıntı olabilir.
Teknoloji Kulübü Başkanı Ferdi Alakuş yola çıkış hikayelerini anlattı ve okulda yaptıkları çalışmalardan söz etti.
Bugün bu projede elektrik elektronik mühendisi, imalat mühendisi, inşaat mühendisi, enerji sistemleri mühendisi, makine mühendisi gibi bölümlerden öğrencilerimiz var. Biz şunu yapmaya çalışıyoruz. İşte elektrik, benim de elektrik elektronik mühendisi olduğum gibi elektrik elektronik mühendisi öğrencilerinin burada elektrik anahtar prizlerinin değiştirilmesi, kabloların değiştirilmesi. Tabii bunlar işte başımızda Milli Eğitim'den, İl Özel İdare'den ve Milli Eğitim'den bazı hocaların yardımıyla ya da kontrolünde gerçekleştirilen çalışmalar. Onun haricinde mesela lambaların değiştirilmesi, bunlar bizim için kolay olan şeyler. Zaten biz bunların teorik bilgisini okuldan alıyoruz. Sadece burada uygulama aşaması oluşturmak istiyoruz. Mesela inşaat mühendisi öğrencilerimiz burada okulumuzun bazı yerlerinde tahribatlar vardı. Bunların onarımını gerçekleştirdiler. Onun haricinde diğer bölümlerimiz, enerji sistemleri mühendisliğimiz ısınma ile ilgili ve su problemleriyle ilgili sıkıntıları giderdiler. Onun haricinde makine mühendisi öğrencilerimiz masa, sandalye ve bir kısım arızalarla uğraştılar. Bu tarz böyle öğrencilerimizin uygulama alanı bulabilecekleri çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Hafta sonu yapılan bu teknik altyapı iyileştirmesi için Ulusal Ajans'tan 4000 avro destek alındı. Bu çalışmaların önümüzdeki günlerde de devam edeceği aktarıldı.